Hristo'nun ölüsünü bulmuşlar, meydana getirdiler.
Nerede, nasıl bulmuşlar?
Denizden sıkmış, balıkçı anağına takılmış.
Yürüyün bre. Çekilin bre. Ah Fedumi. Yazık oldu. Çok yazık oldu. Tanrım günahlarını bağışlasın. Böyle ortalık yerde kalacak. Hadi bre. Tası İngiliz'e. Haydi kaldırın.
Tüm mahalleyi basanlar yapmıştır mutlaka.
Ustura Kemal demişidi Hristo. Argus, Damon. Şimdi hemen Üsküdar'da gideceksiniz. Tahtalı mahalleye. Bulacaksınız o Kemal denen herifçi oğlunu. Alacaksınız intikamını Hristo'nun. Ondan sonra onun leşini de burada, bu meydanda getireceksiniz. Göreceğim onu. Anlaşıldı?
Sen hiç merak etme Barba.
Tamam Barba.
Yorgo benim acil gitmem lazım.
Nereye?
Anzeli'ye. Hakkını helal et.
Helal olsun bre. Başını belaya sokma bari.
Niko, ha? Karnın acıktı. Azizi sana bir şeyler hazırlasın.
Yok Angeli, iyi böyle.
İyi midir? Bakayım. Ver bakayım.
Siz bekleyin, biz bakarız.
Tamam.
Anzeli nerede Azizi?
İçeride ama içeri giriş yasak biliyorsun.
Biliyorum Azizi. Ama Anzeli ile konuşmam lazım. Çok önemli. Kemal ile ilgili.
Ne olmuş Kemal'e?
Bir şey olmadı ama olacak.
Azizi bırak söylesin. Ne oldu Kalisto?
Hristo'nun ölüsünü bulmuş balıkçılar. Meydana getirdiler.
Ee,
Barba adamlarını yolladı. Ustura Kemal'i mahallesinde öldüreceklermiş.
sen ne diyorsun Kalisto?
Barba katil ruhlu bir adamdır. Tek başına Kemal onunla mücadele edemez orada.
Gerçek diyorum Anzeli. Kemal'in başı dertte.
Anzeli, ben gidiyorum. Kemal'e haber vereceğim. Nasıl bir adam olduğunu biliyorum ben bu barbanın. Çekil, çekil.
Koş, Azele, Azele git.
Burası tekrar senindir.
Eyvallah komutan, sözünün eriymişsin.
Eğer bir sıkıntın olursa her zaman bana gelebilirsin. Sen bizim dostumuzsun Kemal.
Sağ ol.
Salvatore, gidiyoruz.
Komutan, bari gitmeden bir çayımızı içseydiniz.
Başka zaman. Çok mühim işlerim var. Sizler de biliyorsunuz, birazdan komisyon toplanacak.
Hı. O sandıklar açılırken komutan Bennett'in yüzünün ne hale geleceğini merak ediyorum doğrusu.
Komutan Bennett'in yüzündeki ifadeyi çayınızı içmeye geldiğim zaman anlatacağım size.
Allah'ın izniyle bunların topunun İstanbul'u terk ettiğini de göreceğiz böyle hep birlikte.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Teve kız hanım, sonunda kavuştuk kahvemize be. Ha?
Oh be, Allah bu günleri gösterdi ya bize.
Lan Okka, git Lebip ablana söyle gelsin. Sevabına mahalleye bir lokma döksün. Hadi buyurun. Bugün çaylar benden, istediğin kadar iç.
Hadi iyisin, hadi geç, geç.
Ne oldu sana Kalisto? Çok bitkin görünüyorsun.
Yorgun'un meyhanesinde çalışıyorum.
Sok çalışıyorsun.
Kalisto, saçların? Saçların gitmiş senin.
O Kalisto bu sayıyla kesti. İsmail'i de o kaçırdı zaten.
Kalisto. İsmail'in yerini Niko'ya sen söylemişsin. O da Kemal'e söylemiş. Sayende oğlumu buldular. Sana çok teşekkür ederim Kalisto. Eğer istersen kalabilirsin de.
Çok sevinirim.
Hadi sik yukarı yıkan istersen. Eskisi gibi güzel ve temiz ol.
Hemen gidiyorum.
Hoş geldiniz Vural Bey. Epey vakittir uğramıyordunuz. Buyurun lütfen.
Haklısınız. Durumumla ilgili pek bir ümidim kalmamıştı ama bir gelişme oldu.
Öyle mi? Nasıl bir gelişme?
Bir kadından etkilendim.
Bu çok güzel bir haber.
Ama maalesef o kadın benim karım değil.
Öyle mi? Değil.
Devam edin Vural Bey. Alakanızı artırın. Bakalım bu size nasıl bir gelişme sağlayacak.
Bu imkansız.
Ama bu hanıma ilgi duyduysanız üstüne gitmelisiniz.
Bu gerçekten imkansız Rıfat Beyciğim. Çünkü ilgi duyduğum kadını eşim de tanıyor.
Hmm.
Ve ben o kişiden etkileniyorum.
Sizin meseleniz karınıza karşı ilgi duymamak olabilir. Tek çare kalıyor, o da münasebeti başka bir kadınla denemeniz.
Açıkçası başka kadınlarla da olmazsa diye de çekiniyorum.
Bunu öğrenmenin tek yolu var. Tecrübe etmek. Eşinizin tanımadığı kadınlarla tecrübe etmelisiniz.
Pekala. Bu dediğinizi yapmaya çalışacağım.
Neticeyi muhakkak bana bildirmelisiniz.
Elbette.
Tamam mı?
Elbette. Allah'a ısmarladık.